Ne oldu Elif Nur, ne oldu annem?
Anne, odamızda renkli bantlar var.
Renkli bantlar mı var kapıda?
Evet, geçemiyoruz.
İyi, iyi hadi gelin ben size yardımcı olayım. Ne bantı?
Of anne, anne gel de gör.
İyi hadi bakalım bir görelim bir. Aa, oh no. İnanmıyorum. Oh no. Renkli bantların burada ne işi var? Giremezsiniz diyor örümcek adam.
Ya ne yapacağız?
Odanızda ne yapıyor? Aa, bir not gösteriyor bize. Notta ne var Elif Nur? üç artı iki kaç eder Elif Nur? Ben bilemedim.
Beş eder.
Aa, bildik.
Yaşasın.
Örümcek adam bildik. Aa, orada sürpriz var. Sürprizleri bize verecek. Sürpriz hediye kazandık. Yaşasın. Bantları sökelim girelim. Aa, örümcek adam bizi çağırıyor. Aa, iki tane dondurmamız oldu. Teşekkür ediyoruz örümcek adam. <laughs> Teşekkürler. Hadi gelin kızlar.
Anne.
Efendim anneciğim, ne oldu gene?
Anne, anne içeriye giremiyoruz.
Aa, gene renkli bantlar var.
Ne yapacağız?
Aa, bir. Aa, örümcek adam gene burada.
Of.
E, e, bir not var. Aa, dur, notta ne yazıyor? Aa, Elif Nur beş iki daha kaç eder anneciğim? beş artı iki kaç eder? Ben bilemedim Elif Nur.
Yedi eder.
yedi eder. Aa, aferin Elif Nur, bildik. Evet, hadi bakalım bu sefer ne sürpriz verecek bize. Bunları böyle yapıyoruz. <laughs> Tamam, bunları da aldık.
Yaşasın.
Hadi Elif Nur içeriye anneciğim. Girdik. Aa, oraya işaret ediyor örümcek adam. Aa, Elif Nur ne var orada?
Sürpriz yumurta var.
Sürpriz yumurta mı var? Örümcek adam, çok teşekkür ederiz. İki tane dondurmamız, iki tane sürpriz yumurtamız <laughs> oldu.
Yaşasın. Yuhuu.
Bakın kızlar, bende milkshake var. Aa, bu çocuklar nereye gitti? Elif Nur, Zeynep neredesiniz kızlar? Size milkshake getirdim. Aa, yoklar. E, burada oynuyorlardı. Ay, ben de şuraya koyayım, gelince alsınlar milkshake'lerini.
Aa, ablacığım sen orada oyun mu oynuyorsun? Ben de oynayabilir miyim? Evet. O zaman ben de oynayayım.
Kızlar ne yapıyorsunuz siz burada? Oyun mu oynuyorsunuz? E hani milkshake'leriniz nerede sizin?
Ben bir şey görmedim ki.
Nasıl görmedin kızım? Masanın üstüne bırakmıştım iki tane milkshake.
Anne yok ki.
Aa, hani kızım masanın üstüne bırakmıştım, bak yok.
Ben almadım.
Kim aldı?
Ben almadım.
Kim aldı? Çabuk doğruyu söyleyin. Zeynep, çabuk doğruyu söyle.
Evet, aldım.
Sen mi aldın Zeynep?
Anama.
Nereye sakladın? Aa, arabasının içine saklamış. Zeynep, onun bir tanesini ablana veriyorsun. Çabuk onu ablana ver Zeynep. Zeynep buraya gel.
Zeynep buraya getir onu. Yakala, yakala ablası, yakala yakala. Bir tanesi ablanın ama. Zeynep bir tanesini ablana ver kızım.
Ya Zeynep ver ya. Ben verdim.
Aa, ya ne yapıyorsun Zeynep? Patlıyor, patlayacaktı anneciğim ya.
Gel. Evet.
Bak bakayım patlamış mı? Yok patlamamış Elif Nur. Al anneciğim.
Hiç patlamamış.
Evet anneciğim.
Ben açacağım yiyeceğim.
Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun Zeynep?
Ben yaptım.
<laughs>